Merhaba arkadaşlar, eğitim alanındaki güncel duyuruları anında sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Arkadaşlarım, Hasan Faydasıçok Vakfı'nın burs başvurusu vardı. Başvuru sonuçlarımız açıklandı. Sizler de e-bursum üzerinden sonuçlarınızı görüntüleyebilirsiniz ya da mesaj ya da mail yoluyla sizlere ulaşılmış olabilir. Kimler bursu almaya hak kazandı mutlaka yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunalım. Eğitim alanında burs, tablet destekleri geldikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Abone olup bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için faydalı olacaktır. Ayrıca bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için bizleri Facebook, Instagram ve Telegram gruplarımızdan da takip edebilirsiniz. İlgili linkler açıklamalar kısmında olacaktır. Kazanan arkadaşlarımız için hayırlı olsun. Kazanamayan arkadaşlarımız üzülmesinler. Kurumlardan duyurular geldikçe anında sizlere bilgi vererek başvuru yapmanıza yardımcı olacağız. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlarım.